Allah'ın izniyle gelecek. Bu tek adam rejimi bitecek artık. Bu tek adamın gitmesini istiyoruz. Bunun başka yolu yok. Özgür Özel gelecek.
Ekrem İmamoğlu gelecek. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın yaşı 70, işi bitmiş. Artık emekli olsun. Halkı düşünsün yani. Hep kendini değil. Rabbena Rabbena diyen kaybeder.
Adam hakarete uğradı. Suçsuz sebepsiz içeriden adam. Yani çıkaracağız. Onun için buradayız. Özgür için, Türkiye için buradayız. Türkiye, İmamoğlu suçsuz. Herkes şurada oturan hep suçsuz.
Ekrem İmamoğlu inşallah çıkacak yakında. Biz onu istiyoruz. Adalet istiyoruz. Hak, hukuk, adalet.
Eğitimin daha güzel olması için geldim. Eğitimin, ekonominin ve demokrasinin güzelleşmesi için Ekrem İmamoğlu'nu destekliyoruz sonuna kadar.
Ne söylerim? Hak, hukuk, adalet derim. İmamoğlu'nun bir an önce çıkmasını istiyoruz. Haksız yere, suçsuz yere tutsak ettiler İmamoğlu'nu. Haksız yere, suçsuz yere tutsak ettiler. Susturmak istediler, susturamayacaklar, yıldıramayacaklar.
Korkmuyoruz, hiçbir şeyden susmayacak. Ekrem İmamoğlu'nun yanına götürecek. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.
Baş çalan onlar, baş çalan onlar. Biz hırsız değiliz. Biz Atatürkçüyüz.
Evet, bağımsızlık, cumhuriyet, Atatürk ilke ve devrimler için, hukuk için, adalet için buradayız.
Bu Türkiye Cumhuriyeti'nden AK Partili belediyeler bu kadar dürüst mü? Cumhuriyet Halk Parti belediyelere bir şey yapıyorlar. Melih Gökçek, ben Ankara'da 40 senedir yaşıyorum. Olmadı, kul hakkı yedi. Kimse Melih Gökçek'in araştırmıyor. Bu nedir, bu neyin nesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne uğraşmak? Yeter gayrı, adaletse her kişiye lazım. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil. Cumhuriyet Halk Partisi kadar dürüst bir parti yoktur. Bugün İmamoğlu uğraşması siyasi yasaktır. Bir yolsuzluk değil arkadaşlar. Amaç İmamoğlu'nun önünü kesmek. Türkiye Cumhuriyeti İmamoğlu geldi. İstanbul'da fakir fukaraya, insanlara, kadınlara, çocuklara hepsine yardım etti. Suç bu mudur Cumhuriyet Halk Partisi'nin? AKP döneminden hiç hizmet yapılmadı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi hizmet ettiği için sindiremiyorlar, yolunu kesiyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin sırtına biniyorlar. Bu böyle olmaz. Adalet öyle tek taraflı olmaz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinin sırtına binmişler. Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak, Ekrem İmamoğlu kazanacak. Sonuçta iş olacak bu iş yani.
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Geleceğimiz için, hepimizin geleceği için, tüm Türkiye için heyecanla buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Bu aylar zorlu aylar ama mutlaka geçecek. Bundan eminiz. Heyecanla, umutla hem başkanımız için, hem geleceğimiz için, hem tüm Türkiye için ayaktayız. Ayakta olmaya devam edeceğiz.
Özgür Özel gelirse AKP'nin Tayyip'in kalesini fethedeceğiz.
Vallahi özgürlük istiyoruz İmamoğlu için. Özgürlük. Çocuklarımız istiyoruz. Geleceğimizi çocuklarımızın, torunlarımız için özgürlük, adalet, iyilik istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Hak, hukuk, adalet istiyoruz. Başkanımızın çıkmasını istiyoruz.
Vallahi söyleyecek bir şey yok. Her şey göz önünde bu. Talibin gitmesini istiyoruz yani, gitmesini. Çünkü bu 23 senedir bize çektiriyor yani. Artık yeter yani.
Özgürlük gelecek, Tayyip gidecek, Özgür Özel gelecek, İmamoğlu gelecek.
Ben geliyorum, Zeydan Başkan için geliyorum. Zeydan Başkan adam gibi adamdır. Türkiye'nin en mutlu büyük büyük başkanıdır. Onu suçsuz olarak içeri almışlardır. Zeydan Başkan'ım. Bunu da getiriyorum. Çek. Suçsuzdur Zeydan Başkan. Suçsuzdur Zeydan Başkan.
Çok mutluyuz, çok umutluyuz. Özgür Başkanım çok seviyoruz. Ekrem Başkan'a özgürlük diyoruz. İnşallah bir an önce çıkar. Çok seviyoruz. Dört gözüne onu bekliyoruz.
Hukuksuz yere tutuklandı. Kaybedeceklerini biliyorlardı. Vatanı hep sattılar. Şimdi de bizi böyle açlığa perişan ettiler. Biz de onu istemiyoruz artık. Defolsun gitsin.
Üzgünüz.
Ertesi sabah görüntüyü görünce depremin Malatya'da neler yaptığını gördüm.
Bütün belediye başkanlarımızı tutsak aldılar. Çok üzgünüz. Çok üzülüyorum. Ben kaç yaşındayım, böyle bir şey görmedim şimdiye kadar.
Ve Veli Ağababa'nın mücadelesini, Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün mücadelesini
Çok üzülüyoruz. İnşallah sonu iyi olacak. Her şey çok güzel olacak. İnşallah.
Bizim başkanımız zaten Cumhurbaşkanımız İmamoğlu.
101 bindi. O gün Cumhurbaşkanı Erdoğan Malatya'ya da Türkiye'ye de bir yıl içinde bütün konutları teslim etmenin sözünü verdi.
Ben onu başkan olarak kabul ediyorum. Ve başkanımızın bir gün çıkacağını ve bu milletin hak ettiği yeri bir gün bulacağına inanıyorum. Yani benim için Cumhurbaşkanı şu anda o.
Şimdi depremin üzerinden 2,5 yıl geçti.
Ben başka kabul etmiyorum.
İkizceliyim.
Murat Kurum,
Bundan birkaç ay önce köyümüzün tamamına el koydular. 3 katlı evimi yıktılar. Köyümüzü yerinden kaldırdılar. Tamamen mağdur olduk.
geçtiğimiz günlerde 250 bininci konutu teslim ediyorum diyerek yapamazsın dediler, yapıyoruz diye algı yöneterek utanmadan sıkılmadan törenler yaptı.
Biz depremzede değil, devletzedeyiz. Yani devlet geldi, tapularımıza, evlerimize el koydu. Yerine konut yapıp parayla satıyor. İkizceliyiz biz. İsmim Hüseyin Gemici. Teşekkür ediyorum.
Bu Murat Kurum utanmadan teslim töreni yapıyor, milletten alkış istiyor.
İmamoğlu için her şeye değer. Her şeye değer. Gerekirse sabaha kadar burada bekleriz. Onun için her şeye değer.
Buradan ifade ediyoruz.
İmamoğlu'na buradan çok selamlar gönder.
Bir yıl içinde vereceğim deyip ilkten altısını çadırda, konteynerde ya da gurbette yaşatan bu AK Parti iktidarına da Recep Tayyip Erdoğan'a da yazıklar olsun.
İmamoğlu için geldik. Türkiye bitti. Gitsin artık. İstemiyoruz. Bizler gençlik de sizleri düşünüyoruz. Bizler genç. Sizleri düşünüyoruz. Allah hakkımıza hayırlısını versin. Bu adam da gitsin. Gitsin. Sizler için geldik.
Bir diğer taraftan
Türkiye'miz için geldik. Millet için geldik. Bak 74 yaşındayım. 74 yaş bak buraya geldik Türkiye'ye. Hak, hukuk, adalet için buradayız.
Teşekkür ederim.
Adaletine sahip çıkanların meydanı burası.
Ortalama ev fiyatı 3.8 milyon lira.
Onun için bu meydanlarda sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Bugün artık bunun hızla daha önce teklifini verdiğimiz gibi çok seviyorsunuz.
Ekrem İmamoğlu'nun özgür kalması için sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz. Ya adaletsizliklerin sonu yok.
Oy vereceksiniz ama iktidar başka, Veli Ağbaba başka olursa yerinde dönüşüm olmaz diye korkutup Malatyalıları Veli Ağbaba'ya oy vermemek için ikna edenler yerinde dönüşüm yapıyorlar mı?
Bu adaletsizliklerin sonu olmadığı için bu millet de bu adaletsizliklerin sonuna kadar mücadele yaparak meydanlarda bunların özgür kalması için mücadele edeceğinin farkında ve sonuna kadar direneceğimizin farkında. İktidara da seslenmek gerekiyor burada. İktidara da bayrağımıza, adaletimize sahip çıktığımız gibi bu meydanlarda içeride tutsak olan bütün belediye başkanlarımıza sahip çıkacağımızı buradan iletmek istiyoruz.
En büyük yalanı attılar, yine suçüstü yakalandılar. Bunun için şunu söylemek gerekir. Hem kiracıların
Teşekkür ederim.
Ne konuşalım?
kaldı, ne elma, ne badem, ne ceviz, ne ayçiçeği, ne buğday, her şeyi sildi götürdü.
Her şeyi görüyorsun ortada. Konuşmamıza hiç gerek yok. İstemiyoruz. Baştan gitsinler. Bu kadar. İstemiyoruz.
Kayasının üzerinde, kıyısının üzerinde bir tane kalmadı, yandı kavruldu.
Hiçbir şey istemiyoruz canımın için. Özgürlük, adalet, torunlarımız için, çocuklarımız için, geleceği için, İmamoğlu için geldik canım.
Önce bir durdular. Partimizin ve Veli Başkan'ın nihayet komisyonu kurdular.
Hapisten çıkmasını istiyoruz. O onu hak etmiyor. O onu hak etmiyor.
Dediler ki bayramdan sonra
Bütün Halk Parti'nin içeriden çıkmasını istiyoruz.
bu zararı karşılayacağız.
Bu kadar.
Malatya'da eline bırakıyorlar.
Çok çok güzel olacak. Bekliyoruz.
Yardım yapacağız dediler.
Umudumuz İmamoğlu.
Şimdi Kasım'a ertelediler.
Tek umudumuz İmamoğlu. Bekliyoruz.
Malatya'dan bir kez daha bu iktidara sesleniyoruz.
İnşallah her şey çok güzel olacak. Gençler için, herkes için çok güzel olacak.
Kayısı demek sadece Ağacıoğlanı değil, bu şehirdeki sırtından
Ben
İmamoğlu zindandan çıkartın.
alın, derhal Malatyalı çiftçilerin sesini duyun, ödemelerini yapın.
İmamoğlu bırakın. İntikam almayın. Bırakın İmamoğlu'nu. Cumhurbaşkanı bırakın.
31 Mart seçimlerinin birinci partisine, o partinin İstanbul'a seçtirdiğimizin takdiriyle bir sonraki Cumhurbaşkanımıza Ekrem İmamoğlu'na yapıldı. Yanında olmalıyız. Günü gelince takdir ederse biz kazanırız dedik. Bizim 47 yıl gösterdiğimiz sabrı ilk kez ikinci olanlar, Türkiye'deki nüfusun %65'ini CHP'nin kazan, tek başına CHP Malatya'da %38'i nasıl alır diyenler döndüler ve partimize açın şuradan, açın arkadaşlar. Evet, evet, evet. Şimdi bakın bu arayı ikiye böyle iki açın orayı, koridor yapın.
Fazla mesai vermiyorlar. Her türlü olmadık işi polise yap. Şöyle polis teşkilatında çalışan bütün arkadaşlarımıza bir bugün şehidimiz Malatyalı teğmenimizin evine gittim taziyeye. Çok üzüldüm. De yürekten bir teşekkür alkışı. 75 yıl önce yaşadı. 1950'de ilk yerel seçimleri İsmet Paşa'nın adayı Demokrat Parti'de vali olarak buraya Başbakan Yardımcısının kayınbiraderini isimleri oradan indirmem der. Bir yolunu bulur, belediye başkanını görevden alır. En yakın rakibinin iki kat oyunu alarak belediyeyi kazanır. Malatya 75 yıl önceden seçtiğine sahip çıkmanın en iyi örneğini Türkiye'ye göstermiştir. Hem Malatya'ya rahmetle, çalışanlara, yaşayanlara minnetle şunu ifade ediyoruz. Millet kimi seçerse biz onun ateşin başı.